Arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle camı da açalım. Oo, ne kadar da pislenmişsin ya. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İyi misin? Her şey yolunda mı? Meow, ne oldu? Çok pis gözüküyorsun. Tuvaletin mi geldi? Kapağını açalım. Gazeteni de okuyorsun. Yeah. Seni bir yıkayayım ya. Çok pislenmişsin. Sudan hoşlanmıyorsun galiba ha. Neden sudan hoşlanmıyorsun? Karnın mı acıktı? Ne yiyeceksin baba? He? Bu pislikte yemek yiyemezsin ama. Süt, şeker. Başka ne var? Hep abur cubur. Al sana bir tane biber. Muz. Peynir. Doydun mu? Yak mı? Ye ye. Bir şey olmaz. Kemik nereden geldi ya? Her yerde pis. Şimdi çevirelim bakalım. Günlük ücretsiz döndürme. Bu ne? Ücretsiz obje. Ne işe yarıyorsa. Bakalım günlük görevimiz neymiş? Ay, tuvalet fırçasını 3 defa kullan. Olur. Kim arıyor bakalım? Meow. Meow. Tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok mutlu oldum. Meow. Kim aradı? Ne yapmaya geldin ki? Hey. Hey. Merhaba. Ne yapıyorsun baba? Tuhaf tuhaf hareketler. Şöyle. Bu dili temizliyor. Dili temizledik. Şu da şöyle taşları alıyor galiba. Kayaları. Şöyle fırçalayalım da. Size dişinizi fırçalıyorsunuz değil mi çocuklar? Ağız sağlığı çok önemlidir.
Ne oldu, sen niye iyileşmiyorsun? Biraz daha fırçalamak gerekiyor galiba sana. Yok, bunu istemiyorum ya. Bence yeterli yani. Oh, mis gibi oldun değil mi? Ah seni seni. İyi değil mi öyle? Bir tane yapmıştık. Şimdi bitmiş olabilir. Evet. Bittiğini biliyordum. Balık. Fare. Oyun oynayalım biraz ya. Air Hockey. Sen ücretli bir oyunmuşsun. VIP. Stick Ninja. Daha ilkine gittik ya. Ben bunu biraz oynayayım ya. Bunlar rekor, en yüksek skor 5 mi? İnanmıyorum. Ben bunu bir daha oynayacağım çocuklar. Evet. Evet. 2 3 4 5 6 7 8. Güzel gidiyoruz ya. Ah, burada düşeceğiz. Ama rekoru kırdık yani. En yüksek skor. Bunu yapacağımı biliyordum. Şimdi ah. Nasıldı? Rekor kırdık mı? Bayağı hızlıydım. Ne? Çok kötü. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Bunu bir daha oynayacağım ya.
Ama bu sefer kırdım. Evet, bayağı da fark attım. Vallahi harikayım ha. Vallahi bu kadar iyi olacağımı aslında biliyordum. Süper. Başka ne var? Heh, burada iyi oynayalım bakalım. Bunda rekorumuz kaç acaba? Benzin aldık, yıldızları topladık. Biraz kontrollü gitmek lazım. Ne kadar hızlanırsak o kadar işler kötüye gidebilir. Biliyorsunuz ki hız her zaman iyi değildir. Ama sıkıntısız bunu geçeceğimi biliyorum. Bak gördünüz mü? Evet. Çok iyi gidiyorum ha valla. Sanırım bu oyunun en iyisi benim. Benden yüksek puan yapan var mı çocuklar? Gördünüz mü? Göremezsiniz. Harika. Aa, işte gidiyorum. Hehe, gidersin tabii. Çok iyiyim, çok iyiyim. Aferin. Şurada bir şey olmazsa, başımıza bir şey gelmezse. Benzin de aldık. Benzin almak önemliydi. Hoppa. Biraz hızı arttırdık, biraz daha kontrollü gitmemiz lazım gençler. Hadi bakalım. Kontrolü elden bırakma. Hey, tabii. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için unutmamamız gereken şeyler var. Videoyu beğenmek, yorum yapmak ve kanalıma abone olmak. İşte bu kadar basit. Bubbu'yla maceralara devam. Düşme, düşme, düşme. İşte bu kadar. Biraz hızlanacağım çocuklar çünkü benzinim bitiyor ve benzinini aldım.
Çocuklar nasıl gidiyorum? Woohoo! Nasıl be, sevdiniz mi? Bak bu benzini almadık var ya, başımız belaya girecek. Ama düştük ki zaten, kafayı yedi. Ama var ya, çok acayip puan yaptım. Size söyleyeyim. Daha iyisini yapamazdım. Evet. Yeter bu kadar. Ah, ne oldu? Hı, ne oldu? Miau. Nerede mide polikliniği? Burada. Ne yapalım bakalım. Biraz daha. Tamam. Röntgenini sürelim. Biraz daha istiyor. Tamam. Şimdi iyileşeceksin baba, hiç merak etme. Hadi ama. Şimdi sana bir tane at bakayım ağzına. Ne oldu? Şu anda kalın bağırsağın içindeyiz. Oh. Perfect time. Yes. Şıkıdım şıkıdım. Uhu. Sana ben yatırayım artık seni. Bubbu. İyi geceler. Kendine iyi bak. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet ol. Ne oldu? Kabus mu görüyorsun yoksa? Ha, fare seni kovalıyor. Fare yalnız evleri sallıyorsun. Uzay mekiği var. Yıldızlar kayıyor. Ay ışığı, yıldız kaydı. Uzay mekiği beni de al götür. Ne? Cadı mı? Cadı da arıyor orada. Yıldız da kayıyor. Nasıl bir kabus bu? Böyle havadayken bir kere daha zıplayabiliyoruz çocuklar. Uzay mekiğiyle cadı, uzay mekiği cadıyı mı kovalıyor? Aha düştüm. Düştüm.
Çocuklar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. İyi akşamlar. Uyusana Bubu.